Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft'ta arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Aga ben saklanamadım, uyuz oldum. Koş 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 koş, bir dakika.
Aga ben crafting table'ım, crafting.
Aga. Crafting. Hoş geldin Tamas ve Ender.
Merhaba.
Ahmet ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Aga garip bir şey oldu aga, bir dakika bir dakika.
O siktir orospu.
<laughs> Aga bekle bekle. Bekle bekle bekle, ben saklandım.
Aga ölüyorum.
Bu arada arkadaşlar yanımda Ender ve Tamas var. Hoş geldiniz aga tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu arada arkadaşlar sizlerden bu video 10.000 beğeni bekliyorum.
Ahmet, Ahmet. İpinin bir içime girdi. Tamam, fuck off.
Tamam. <laughs> Aga neredesiniz siz?
Ben ne oldu?
Uyuz oldum.
Ne oldu?
Siktir git, siktir git.
Aga <laughs> burada çalışıp ben ateşin içine girdim.
Aga benim peşime değil aga, yakalanacağım bunun yüzünden aga, uyuz oldum.
Aga yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Aga uyuz oldum, saklanacak yer bulamıyorum ben.
Tamam siktir git.
Ender neden?
Aga. Aga ben kaçtım kaçtım. Bir dakika, ben buraya aynen buldum aga, ben 10 numara yer buldum. Bu arada arkadaşlar okul sınavları bayağı arkadaşlar şu anda beyinler düştü. O yüzden dolayı sizlerden şu anda 10.000 beğeni bekliyorum ve like atan herkes inşallah sınavlardan 100 alır.
Arkadaşlar 120 milyon beğeni. 100, 100, 100, 100, 100, 100.
Arkadaşlar bu videoya 50 beğeni bekliyoruz. 50 beğeni geçer miyiz sence aga? 50. 50.
Aga bu video 50 beğeni geçerse kanalımın şifresini vereceğim sana. Hatta direkt vereyim. Kanalımın şifresi 31.532 520 526 609 69 69 80 46 079 78 31.
Aga ciddi misin? <laughs> Aga kanalın şifresini verdin, ciddi misin aga? Efsane tu.
<laughs> Thomas, Thomas, say it.
Suka bliyat.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Not dead.
Aga ben <laughs> Aga Tamam.
Thomas da velet amına anlamıyor.
Noob Tamaz, noob Tamaz.
Thug life.
Thomas efsane tag life.
Efsane.
Efsane thug life. O tamam tamam.
Gel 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 so hard.
Efsane. Oh.
<laughs>
Lan ne?
Hadi.
Aga uyuz oldum, ben doğmuyorum aga, kılıççıyım. You are the seeker.
Aga.
Aga vi bekliyorum burada.
Aga ben de kılıççıyım. Aga kılıç adamız artık.
Aga
Oh.
Yaprağı vurdum oyundan attı amına.
başladı. Aga şey.
Bayağı iyi.
Oha fuck leş.
<laughs> Aga 3 3 3 3 3 lobby 3 lobby 3 lobby 3.
Lobby 3.
Bu arada arkadaşlar hep hani Farm Hunt falan filan oynadığımızdan dolayı ben dedim ki hani bir hide and seek oynamanın zamanı geldi aga. Deme. Ender deme de deme de, evet de aga.
Evet. Evet.
Efsane <laughs> Türk Life.
Efsane tıkla. Aga lobi kaç?
Aga lobby 3 çabuk gelin aga, lobby 3.
Geldim geldim geldim.
Lobby 3 lobby 3 lobby 3.
Ahmet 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 hadi.
<laughs>
Efendim.
Fuck.
Saatler aga, aga ben şu anda şey ışık aynı yere gidelim, ben ışığım.
Aga! Aga saklanmalıyız. Aga!
Saatler geri alındı aga, hayatım kaydı biliyor musun aga?
Koş! Koş! Koş!
Aga nereye saklanacağım?
Koş Ahmet koş!
Nereye saklanacağım? Nereye?
Aga bu odun benmişim lan.
Aga. <laughs>
Ben de diyorum ben kendim kendimi kovalıyorum.
Aga. Aga nereye saklanacağız aga?
Aga koş koş koş!
Koş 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 Tamas, koş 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 Tamas.
Tamam.
<laughs>
Efsane thug life.
İşte bu. Aga ben değişik yerlere saklandım da aga. Benim neden biliyorum girmiyor aga buraya? Ha girdim vallahi girdim. <laughs>
Efsane tag life.
Abi. Aga saklandım şu anda. Aga yanımda bir tane ışık var, o sen misin yoksa?
Ahmet, bu arada gelecekte yeni bir efsane seriyle comeback yapıyorsun değil mi?
Aynen aga.
Efsane.
Efsane yepyeni. O kadar yeni ki.
<laughs> Ahmet, benim adım ne?
Aga. Aga bakayım. Bilmiyorum ki aga, tapta gözükmüyor. O değil ya, tapta şu anda aga sadece saklanıcılar gözüküyor.
Aga şey yazdım bak, adımı okusana aga, adımı okusana.
Aga okumama. Aga uyuz oldum, kovalıyor. Aga senin yüzünden be aga. Bir shut the fuck up man.
Aga efsane tag life yaptım işte az önce.
Aga yakalandım. Aga.
Videonun başına bunu koymalısın aga.
Hayır Thug Life lütfen.
Efsane tag.
Thug life. Aga o değil de ben yakalandım ya.
Efsane Thug Life.
Avcıyım ben, avcıyım. Tamas ben, I am avcı Tamas.
Ah.
I am hunter.
Aga kalbim.
<laughs> Aga bayağı iyi.
Uyuz oldum.
Aga ben şu anda arıyorum aga.
Aa, ben de öldüm.
Neredesiniz aga, neredesiniz? Aa babayı buldum bir dakika.
Ahmet.
Hı.
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
I like the movie movie. Like that move it.
Seni seviyorum, seni seviyorum.
<coughs> Two. Balgam attım. Bakayım. Aga uyuz oldum aga, adamlar nerede? Tamas, you hunter?
Aa, Tamas, Tamas nasılsın?
Tamas, you hunter?
Evet, iyi iyisin. Nasılsın? İyi. Good.
Aga Tamas, Tamas, Tamas. Tamas, you are here.
Evet.
You hunter.
Oh.
Bakayım.
Neredesin yar? Ya, Neredesin Ender?
<laughs>
Neredesin?
Aga bayağı iyi, bayağı iyi ya.
<laughs> Bayağı iyi, bayağı, bayağı iyi be.
Aga bayağı iyi. O değil aga, kimseyi bulamıyorum aga.
Hı?
Şu anda uyuz oldum aga. Bu ne?
Hı? Aga ben şu anda öyle bir kişileri buluyorum ki yani.
Aga babayı buluyorsun aga.
He, babayı buluyorum yalnız, aynen o da ayrı bir olay.
Harbiden babayı buluyoruz. Aga adamlar nerede? Aga uyuz oldum sana şu anda. Bir tane ay işte aga game over.
Aga burada tek bir adam var, o da Tamas.
Aga ciddi misin ya?
Aa. Güzel oldu.
Aga oyun kastı.
Aga o değil aga.
Ak. Senin de oyun kastı mı?
<laughs> Aga bayağı iyi.
Oyun böyle bir kastı ak.
Aga bayağı kaslı. Aga GG yazalım da karmamızı almalıyız.
Kastı diyorum ben de kastı diyorum.
Karma neden vermiyor aga oyun? Karma vermeliyim. Aga
Daha çok karma, daha çok, daha çok, daha çok.
Lobby 9, Lobby 9, Lobby 9, Lobby 9. 9 man. Come here Lobby 9. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani hide and seek daha fazla istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlara şöyle bir hide and seek yazarsanız aga lobby 9 aga 9.
O da kaç, o da kaç?
9'a gel aga. Tamas lobby 9 you aynen Tamas gelmiş sanırsam. Aynen gelmiş. Aga o değil de şu haritada oynamak istiyorum aga ben şu saklamacı ya.
Ay, aga, aga.
Ne oldu? <laughs> Aga.
<laughs> Aga ismime neler oluyor, aga ismime neler oluyor.
Evet arkadaşlar. Aga. Yani bilmiyorum aga, hackledim seni aga yani şu anda. Aga.
Tamas, Tamas, Tamas için Tamas abi.
No Thomas, no Thomas, no Thomas, no. No, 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 no.
Tamas, Tamas, what's my name? Please read my name, please.
No. Aga vote vote ver. Vote vote map vote. <laughs> Vote one.
Thomas, what's my name?
Vote one.
And their name TT Och.
No, no, no.
<laughs>
Oh, who's your name?
<laughs> Vay.
Efsane Thug Life.
Abi. Efsane. <laughs> Abi. Aga vote 1 verin.
Aga be ya.
Vote 1 ver. <laughs> Aga vote 1 ver. Vote 1 ver.
<laughs>
Vote 1 ver aga. Vote 1 man.
Verdim verdim.
Vote 1. <laughs> Oh yeah. Bakayım. Vote diyelim bakalım. Uyuz oldum. Aga o değil de aga be ya.
Ender neredesin?
Aga alt lobby 3'e vermişler aga. Vote 3 vermişler hepsi aga. Uyuz oldum. Vote 1, vote 1, vote 1. Aga space merak ettim. Uzayda ışık taşı olmalıyım.
Aga bence Space'te efsane olaylar oluyor aga.
Prima.
Aynen aga, bana da öyle geliyor ya. Efsane kağıt. Aga baya büyük arada. Saksı neden değilim? Saksı olmalıyım. Saksı.
Aga nefes alamıyorum, aga nefes alamıyorum aga.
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 Aga bir dakika. Aga bakalım. Aga o değil de. Aga nereye saklanacağım? Uyuz oldum aga, hiç saklanacak yer yok adam akıllı. Buraya mı saklansam acaba ya? Aynen burası iyi gibi. Saklandım aga ben. Bakayım gir gir bloğun içine gir hadi. Hadi aynen girdim işte bu. Aga 3 tane avcı var ve 4 dakika hayatta kalmamız lazım. Oh yeah diyorum. Thomas where are you Thomas? Aga neredesin sen? Ender. Neredesiniz aga? Aga neredesin? <laughs> Ne? Thomas. Thomas ne what man?
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi aynı.
Tamam, he didn't hear it.
No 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 Thomas Thomas.
<laughs>
Ne?
Aga Ender yaptırma aga Thomas'a be ya.
Ne?
Vallahi yaptırma aga, uyuz olmuş şu anda ya.
Hayır.
Aga şu anda kütüphanedeyim aga ve bir yerde aga kalbim atıyor bir yanından geçince.
Aga. Aga. Aga.
Aga kalbim atıyor.
<laughs> Neden? Aga benim kalbim atmıyor mu aga? Neden öyle yalan söylüyorsun? Kalbim atıyor. Zaten kalbin atıyor aga.
Titriyorum aga, titriyor.
Zaten kalbin atıyor. Neden böyle yalanlar söylüyorsun aga? Hı?
Aga ölüyorum.
Geber!
Öldüm.
İşte bu.
Fire.
İşte bu be.
Fire.
Thomas işte bu. İşte bu. Thomas işte bu. Aga.
Come on.
Aga.
Ahmet neredesin?
Saklanıyorum şu anda ya.
<laughs>
<laughs> Ay, ay söylemem sana, hayatta söylemem. Aga. Bakayım.
Aga be ya.
Aga adamlar alt katta ve üst katta kimse bakmıyor aga. Oh yeah diyorum.
Üst katta sen. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ciddi misin aga sen şu anda?
Velet gitti. Velet'in gittiğin yanın yerini söyledin.
Aga.
Velet.
<laughs> Belki yalan attım he. Bence yalan attım. Bence.
Aga bir sürü ev var zaten. Bir sürü ev.
Bence yalan. <laughs> Bence yalan attım aga. Aga ben şu an değişik bir yere saklandım. İnşallah beni bulamazsın. Açtım bunu da. Oh yeah diyorum. Aga görüyorum seni. Görüyorum seni.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Görüyorum seni.
Yemin et.
Harbi görüyorum aga.
Yemin et aga.
Aga görüyordum, uzaklaştın.
Yalancının babaannesisin.
Aga evin en üst katındayım. Harbi diyorum evin en üst katındayım. Villanın üst katındayım aga. Beni yakalamaya hazır mısın?
Aga ben alt katındayım yalnız. Beni nasıl görüyor?
Aga ismini görüyorum.
Ben villada bile değilim. Za.
Aga şu anda seni görüyorum aga. Koşturuyorsun. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben şu anda eve yaklaşıyorsun. <laughs> Beni mi bulacaksın ha? Beni bulamayacaksın dostum. Aga uzaklaştım mal gibi.
Aga sana düşünüyordum bunu ama ben ya. Of efsane <laughs> life.
<laughs>
Abi ya.
Ender neredesin?
İniyor oyunu.
Şaka maka aga, şu anda harbiden villanın ön üst katındayım aga. Harbi gel de beni bul aga, kimse gelmiyor aga, bayağı iyi. Üst kata neden çıkmıyorsunuz he?
<laughs> Aga.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Aga.
Üst kata çıkın artık.
Ahmet, Ahmet.
Hı. Ender bir dakika. Neredesin?
Ahmet bugün yolda koşuyordum aga, tamam mı? Ne oldu biliyor musun aga?
Ne oldu aga?
Yolda koşuyordum aga, işte ayağımı yere vurdum. <laughs> Efsane ifşa. Efsane ifşa. Aga sen de efsane ifşamı paylaştım az önce. Ne düşünüyorsun aga?
Aga bilmiyorum ya.
Aga efsane ifşa.
Hayır, hayır baba.
Aga.
Hayır. Oh, ben de öleyim.
Oh.
Siktir. Oh. Üzgünüm.
Aga. Tam Ender neredesin aga?
Thomas, you can't swear by the way, like.
Aga uyuz oldum, üst kata geldim, beni yakaladın. Beni yakaladın.
<laughs>
Aga.
Oh God. İyi editing yapman lazım aga, iyi editing.
Ender, Ender, Ender yanımdan geçtin daha demin Ender, yanımdan geçtin. Beni... <laughs> Aga çok masum aga, şu anda taşa vuruyorsun aga, taşa vuruyorsun sürekli. Oduna falan vuruyorsun.
Aa!
Aa!
Nereden vuruyorsun?
Aa! <laughs>
Gel lan buraya, buraya gel.
Hayır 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 hayır. Aga aga ne olur Ender, Ender 20 saniye Ender. Ender 20 saniye. 20 saniye Ender. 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 Ah, saklandım, saklan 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 saklan, mal başka yere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.